Bir avuç çalışanla hava kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için yola çıkmıştık. Az sayıda ama kritik öneme sahip göz bebeğimiz gibi olan projelerle. Bu vatan için, bu millet için yapacağımız daha çok şey var dedik. Çalıştık, çabaladık.
Bugün hayatın her alanında yüksek teknoloji üreten dev bir şirkete dönüştük. Kendimize güven duyduk. Her işimizde güvenilir olduk ve geleceği güvenle yazıyoruz.
Ülkemizle birlikte biz de büyüdük. 38 yıl önce başlayan bu yolculukta dünyanın sayılı teknoloji şirketlerinden biri olduk. Şimdi 2000'den fazla çalışanımızla ve 38 yıllık tecrübemizle geleceğe ilham veriyoruz.